Herkese merhabalar, ben Survival. Bugün sizlere Black Ops 6 zombi modunda nasıl daha hızlı XP kasabileceğinizi konuşacağız. Her kısa sürede yüksek seviyelere ulaşmak ve diğer modlarda kıyasla en etkili XP kazanma yöntemlerini bugün sizlere anlatıyor olacağım. Kanala abone olduysanız şimdi detaylara geçelim.
Bravo 6. Going dark.
İlk olarak Zombie Directed moddan başlayalım. Bu mod Double XP Boost aktifken çok etkili bir XP kazanma yöntemidir. Burada yapmanız gereken şey 15. rounda kadar zombileri sürekli avlamak. Roundlar ilerledikçe gelen zombiler hem de güçlü hem de daha fazla XP veriyor olacak. Yeterince pratik yaparsanız ayrıca de kısa sürede yüksek seviyelere ulaşabilirsiniz. Üstelik de bu modda oynarken de ekipmanınızın ve silahlarınızın seviyelerini de arttırabilirsiniz. Directed mod üzerinde en fazla 15. rounda kadar çıkabilirsiniz. Ayrıca de jet silahını bu modda kullanırsanız daha fazla XP de kazanırsınız. Zaten Liberty Falls haritasında Jet Gun silahını nasıl alacağınıza dair kanalımda rehber videosu var. Oradan da bakabilirsiniz. Şimdi biraz diğer modlarla karşılaştıralım. Warzone, Plunder ve Resurgence gibi modlarda XP kazanabiliyor muyuz? Sorun var. Bu modlarda oyun süresi daha uzun oluyor ve seviyenizi kasmak genelde daha yavaş oluyor. Özellikle Warzone'da bir oyun süresi 20 ile 25 dakika sürebilir ve ölürseniz de uzun süre beklemek zorunda kalabilirsiniz. Halbuki zombi modunda sürekli aksiyon ve hiç beklemeden hızlı bir şekilde XP toplamaya devam edebilirsiniz. Multiplayer modu da iyi bir alternatif ama yine de zombi modu kadar hızlı seviye kazandırmaz. Çünkü zombi modunda tek bir maçta çok fazla XP alabilirsiniz. Biraz da detaylara geçelim. Zombi modunun normal versiyonuna gelirsek bu modda roundları atlayabilirsiniz. En az 2 kişi veya solo yaparsanız daha kolay, hızlı olur. Özellikle Double XP Boost ile hem level boost'u hem silah boost'u basarak da çok daha hızlı bir şekilde seviye kasabilirsiniz. Bir tane de zombi modundaki kill streak'leri sürekli kullanın. Mesela işte öldürdüğünüz mangler'lar olsun, boss canavarlarda sürekli killstreak çıkıyor. Onlardaki atıyorum helikopter chopper olsun, farklı killstreak'leri sürekli kullanın. Bu süreci daha da hızlandıracaktır. Daha fazla XP kazanacaksınız. Yaklaşık bir saatlik bir oynanışta 15-20 level atlamak mümkün. Ayrıca de round atladıkça da gelen zombilerin sayısı ve zorluk seviyesi de arttığı için de kazandığınız XP daha da fazla olacak. Bu yöntemi düzenli uygularsanız da seviyenizi hızlıca yükseltebilirsiniz. Önemli detay ise oyunun sunduğu Daily Challenges, yani günlük görevler. Bunlar genelde kısa sürede tamamlayabilecek basit görevlerdir.
Ama verdikleri XP oldukça tatmin edicidir. Günlük görevlerinizi tamamlayarak da hem seviyenizi hem de silah seviyenizi kolayca yükseltebilirsiniz. Zaten de bu günlük görevleri yaparken de Double XP basarsanız da bu günlük görevlerden çarpı 2 alırsınız. Mesela bir görev 5K XP veriyorsa sana 10K XP verecek. Çünkü Double XP bastığın için sana çarpı 2 daha fazla veriyor olacak. Ayrıca de zaten görevi de bitirirsen, yani zombi modunda bitirirsen bu da daha da fazla katlanıyor. Ekstra bir ipucu sizlere vereyim. XP kasarken silah görevine de mutlaka odaklanın. Örneğin belirli bir silah belirli sayıda zombi öldürmek gibi bu görevlerde silah seviyenizi arttırabilirsiniz. İşte camo challenge'lar olsun, bu gibi unsurları da tamamlayabilirsiniz. Özellikle yüksek roundlarda etkili silahlar kullanarak da hem görevinizi hızlıca tamamlayabilir hem de maksimum XP kazanabilirsiniz. Ayrıca de bunu sürekli Liberty Falls haritasında yapın. Oyunda doğduğunuz zaman sağ tarafta duvarda tabanca olacak. Onu Pack-a-Punch yapın. Ya da işte loadout sekmesinde direkt tabanca seçerek de onu Pack-a-Punch yaparsanız daha fazla hasar zombilere veriyor olacak. Kısacası zombi modu XP kasmak için oyundaki diğer modlara göre çok fazla etkili. Warzone, Plunder veya işte Resurgence gibi modlarda bir oyunun süresi uzun olduğu için saat başına kazanabileceğiniz XP daha da sınırlı. Multiplayer modu ise daha hızlı olabilir. Ama zombi modu kadar yüksek XP kazanımı sunmaz. Özellikle Double XP etkinliklerini veya işte günlük challenge'ları da bastığınız zaman da daha da fazla etkili oluyor. Bunu zombi modunda normal modu veya işte Directed modda deneyebilirsiniz. Size tavsiyem normal modda denemeniz daha da efektif olur. Çünkü daha da zorlu olduğu için daha da fazla XP veriyor olacak. Sadece kötü haber olarak da şöyle söyleyebilirim ki Black Ops 6'ya sahip olanlar, zombi moduna sahip olanlar sadece bu XP olayını yapabilir. Oyunun full sürümüne sahip olmanız lazım. Eğer ki full sürümünde sahip olamıyorsanız da Game Pass'ten oyunu bir ay deneyebilirsiniz veya işte bir aylık abonementle Black Ops 6'yı bir ay boyunca oynayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, Black Ops 6 zombi modunda hızlı XP kasmak için uygulayabileceğiniz en iyi metot bu. Tabii ki de farklı şekilde glitch'li yapabilme yöntemleri de mevcut ama Activision direkt oyuna yama getirdiği için bu metodu sürekli yapamazsınız. Sürekli oyuna patchler getiriyorlar. O yüzden size verdiğim bu metodu yaparsanız günde işte 3 saat aralıklarla oynarsanız ayrıca işte 2-3 günde prestij atlama şansını bulabilirsiniz. Bu yöntemleri denerseniz de sonuçları mutlaka yorumlara paylaşmayı unutmayın. Daha fazla rehber ve ipucu için de videoyu beğenip kanala abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın.